Selam YouTube, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün arkadaşlar normal kaydı açtım, başlattım. Dedim sohbet muhabbet edelim. Bugün birazcık düz bir video olacak. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Kameramın şarjı en son baktığımda 23'tü. Daha yeni Kocaeli'ye geldim. Kocaeli'ye gelir gelmez elimden gelince hızlı bir şekilde kendimi toparladıktan sonra dedim kaydı başlatayım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Genel olarak beni soracak olursanız ben iyiyim. Hayatımın çok güzel bir dönüm noktalarından bir tanesini yaşadım yakın bir zamanda. Bundan kaynaklı bir süre yoktum. Ve arkadaşlar tekrardan döndüm. Umarım iyisinizdir dediğim gibi. Kanalın gidişatına bakıyorum bu arada ve kanalın gidişatı yine iyi. Hiçbir sorun yok Allah'a şükür. Yani genel olarak şu fermuarı kapatayım. <laughs> Genel olarak gidişatımız gerçekten iyi arkadaşlar. Bunun için teşekkür ederim tekrardan ve tekrardan ve tekrardan. Bu şekilde. Onun dışında motorumun bakımı geliyor. Fixtir zaten. Ve yakında bakıma gideceğiz. Furkan Usta ile de görüştüm. Ben şuradan geçeyim. Arka plakalığından bu arada ses geliyor. Ben metal plakalık yapmıştım çıkmasın diye. Fakat arka plakalıktan yine ses geliyor. Hani o şaşırtmıyor artık. Klasiktir zaten. Onu bir ara silikonlamam lazım. Onun dışında arkadaşlar bu furç takımı deniyor. Ya burç ya da furç, ikisinden biri, tam hatırlamıyorum. Onu değiştirmiştik en son. Ve onu değiştirdiğimden beri motor akıyor. Maşallah. Fena akıyor arkadaşlar. Yani o kadar zevk alıyorum ki sürerken anlatamam size. Bir de lastik üstüne çok güzel geldi. Onun dışında yakın zamanda bir gümrükle alakalı bir haber okudum. Bundan sonra 30 euro muhabbetim ne vardı? Yanlış hatırlamıyorsam en son. Onu kaldırmışlar, artık bütün ürünlere şey yapacaklarmış. Vergi alacaklarmış biraz. Duyduğuma göre. Biraz can sıkıcı. Hani Allah'tan diyorum ND filtreyi söylemişim. Yani ilk söylemişim, yoksa alamayacaktım. Çünkü biraz fazla bir ücret çıkabilirdi. Allah'tan almışım. Yani Şubat'a kadar geçerliymiş ama arkadaşlar alabilecekler alsın. Yani kesinlikle alsın.
Çünkü geldikten sonra birazcık üzüleceğiz gibi duruyor. Hayırlısı. Söylenecek çok şey var ama neyse diyelim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Şuradan dönelim. Evet, tren geçiyor. Klasiktir. Biraz ses yapalım. Hop aman. Evet, böyle gaza gelirseniz arkadaşlar sonra şap diye yapışırsınız. Bu arada arkadaşlar daha mont alamadım. Çünkü dediğim gibi Kocaeli'de değildim. Onu en yakın sürede çözmem lazım. Onu çözdükten sonra rahatlayacağız. Bu arada şunu söyleyeyim. Yakın bir zamanda KN Master'dan bana bir telefon tutucu geldi. Kendisi burada. Onu da birazcık test edip kullanacağım. Şu anlık kullanmıyorum. Sebebi de arkadaşlar, ben direkt çıktığım için şey yapmak istemedim. Onu da bir süre kullanayım. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim şöyle bir olayım var. Yani ben kullanıp yorum yapabilirim. Kullanıp yorum yapacağım için de birazcık beklememiz gerekiyor. Tabii bu bir iki hafta falan oldu bu ürün bana geleli. Ama Kocaeli dışında olduğum için çok şey yapamadım. Kullanma fırsatı bulamadım. Bu arada buradan KN Master yetkilileri izliyorsa tekrardan çok teşekkür ederim. En yakın zamanda kullanım testimi yayınlayacağım. Merak etmeyin. <laughs> Tabii bir şey diyeceklerini düşünmüyorum. Sonuç olarak ürünü bana hediye ettiler ama sağ olsunlar. Gerçekten bu arkadaşlar şeyleriyle gönülleri fethediyorlar. Yani küçük bir kanala bu şekilde bir jest yapmaları beni çok mutlu etti. Tabii böyle olunca insan gaza geliyor. Gaza geldikçe daha çok video çekesi geliyor. Ama ne hikmetse arkadaşlar, benim saçma saçma işlerim çıktığı için ben videoyu ya tam böyle gaza geliyorum. İşte üreteceğim, video çekeceğim, şöyle olacağım derken arkadaşlar illaki bir şey oluyor. Sonra ben ya farklı bir şehre gitmek zorunda kalıyorum ya bir şey oluyor. Sonrasında bu iş gecikiyor. Yani YouTube geciktirilmemesi gereken bir şey. Yani sonuç olarak burada bir kitle var. Küçük bir kemik kitle oluşturdum kendime. Yani onları da videosuz bırakmak istemiyorum. Ama ne yazık ki arkadaşlar sıkıntılarım olduğu için, yani sıkıntı dediğim tabii bu sıkıntılar kötü şeyler değil. Aslında benim için iyi şeyler. Dediğim gibi hayatımın dönüm noktası olacak şeyler. Onları hallettim. Ve şu an tamamen mutluyum. Hiçbir sıkıntım yok Allah'a şükür.
Artık inşallah nazar değmesin, her şey iyi gidecek gibi duruyor. Yani iyi gitsin artık lütfen. <laughs> Yakın zamanda da bir İstanbul yaparız gibi geliyor bana arkadaşlar. Hem ekipman olsun hem şey olsun. Hop. Sakin olalım. Bu arada arkadaşlar KN Master'dan 6100 istedim. Kendi kullandığım Cardo Intercom'umla birlikte karşılaştırma testi yapacaktım. Fakat yapamadık çünkü KN Master dedi ki biz size bu ürünü gönderelim, ona göre duruma göre bakarız. Tabii onları da anlıyorum. Fiyatı birazcık pahalı bir ürün. Ama hiç sorun değil. Ben her zaman KN'nin ürünlerinden memnunum zaten. Onları da göndereceğinden eminim gibi bir şey. En kötü alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Geçeyim mi abi? Geç hadi. Yani bu şekilde arkadaşlar. Sağlam interkom. Yani iyi şey iyi derim. Benim Cardo'da en çok yakındığım şey pil süresiydi. Şuradan geçeyim. Normalde yapılmaması gereken bir şey de yapacak bir şey yok. <laughs> Yani. Hava yani geçen buraya kar yağdı arkadaşlar. Ona rağmen hava güzel. O yüzden çıktım. Çünkü son birkaç gün, Kocaeli'ye geleli birkaç gün oldu. Bundan kaynaklı çok dışarı çıkmıyordum. Çünkü arkadaşlar kar yağıyordu ve ben karlı havada yani kışlık mont olmadan çıkmak istemedim. Çünkü yani kışlık mont olmadan çıkarsam çok feci üşüyeceğimi biliyorum. Bir de üstüne üstlük arkadaşlar şöyle bir durum var. Şu an ben mesela bu montu giyiyorum. Ama bu montu giydim o kadar rahatsızım ki. Çünkü koruması yok, bir şey yok. Allah korusun düşsem sıkıntı. Ki yakın zamanda çok sevdiğim dostum düştü. Ve onun da üstünde mont vardı ama korumalı mont yoktu. O da dirseğini yardı gibi bir şey oldu. O yüzden yani insan korkmuyor değil. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah kameranın şarjı bitmez arkadaşlar. Elimden geldiğince böyle sohbet muhabbetli video yapmaya çalışıyorum.
Yani fırsatını bulduğum an direkt dışarı çıktım. Direkt dedim video çekeyim. Videosuz kaldı kanal. Hop. Şuradan geçsem ne olur? Amarok. Hop. Arkadaşlar şu Amarok'a da çok bayılıyorum. Hayalimdeki araç bu tarz bir şey. Yani offroad aracı. O kadar çok beğeniyorum ki. Özellikle şu arkasında yeri olması beni cezbediyor. Ama trafiğe kaldık. Yapacak bir şey yok. Tabii şuradan geçersem daha iyi olur benim için. Benim plakam mı düşmüş? Bir tık öyle bir vibe aldım ama. Bir bakayım. İnşallah düşmemiştir. Yani bir de uğraşmak istemiyorum. Ha, tamam düşmemiş. Hop. Sıkıntı yok. Devam. Amarok'u çizmeden geçebilir miyim acaba? Geçerim herhalde. Riske atmayayım mı? Riske atmayayım hadi. Bu videoyu arkadaşlar kesmeden kırpmadan atacağım. Çünkü hem ham bir video olsun hem de böyle bol bol sohbetli olsun istiyorum. Zaten birkaç arkadaşımız demişti ki hani videoları 10 dakika üstü at. Yani 10 dakikadan az olmasın. Onları dinleyeceğim. Bu arada para kazanmam açılmadı. <laughs> YouTube tekrarlanan içerik diye bana şey yapmış. Yani red etmiş. Ona itiraz edeceğim yakın bir vakitte. Muhtemelen açılır. Açılır diye düşünüyorum. Muhtemelen benim attığım bu... Hop şu dörtlüyü şey yapayım, söndüreyim. Muhtemelen attığım bu illaki şey shorts kısmında görmüşsünüzdür arkadaşlar. Normal videolarım ben böyle hani bir kısmını, giriş kısmını falan kitle çekebilmek için paylaşıyorum. Muhtemelen YouTube'da bunu başkasına aldım falan düşünmüş. Bundan kaynaklı. Arkadaşlar ne kadar çok trafik varmış ya. Bir klasik Körfez. <laughs> 24.700 olduk arkadaşlar. Kafi. Ya şu motordan o kadar çok zevk alıyorum ki anlatamam ya. Yani şu CLX'in yeri bende ayrı. Yani bu motoru satmak istemiyorum. Ki satmayacağım da. Yani bu motorla ben keyifli keyifli vakit geçiriyorum. Yeni motosikleti aldığım zaman da bu kalacak. Sinyalimizi verelim. Motorun yakın zamanda da arkadaşlar şu baltalarını değiştirmem lazım. Şuradan geçeyim ben kanks.
Bir de şuradan sağa vurduk mu? Şöyle geçeyim. Bir de şuradan döndük mü? İşte dediğim gibi fren balatalarını değiştirmem lazım. Onun zamanı gelmiş artık yavaştan. Tamam abi sen geç. Ben şuradan geçeyim. Balataların zamanı gelmiş dediğim gibi. Balatalarımı değiştirmem gerekiyor. Hatırlarsınız zaten bir kaza yapmıştım. Bir önceki video muhtemelen. Şu hidrolik sıvılarını değiştirmem gerekiyor. Yani en azından bir değiştireyim. Belki çözülür. Yazılım attırmıştım zaten. Ah be, sağdan geçecek mi motor varmış. Ay. Şuradan geçeyim mi kankası? Hop. <laughs> Eşek ya. <laughs> Küçükken ben de böyle yapıyordum. Zaman ne kadar hızlı geçiyor arkadaşlar işte. Kanıtı. Lan aman. Bir an gaz veremedim. <laughs> Arkadaşlar bir süre motor kullanmayınca hani bir garip geliyor motoru kullanmak. Burası yaya geçidi değil. Ama keşke yol verseydim. Neyse yapacak bir şey yok. Sinyalimizi sola verelim. Bekleyelim. Benzinimiz var. Bekleyelim bakalım. İşte böyle arkadaşlar yani. Uğraşıyoruz da uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yakın zamanda da bir işe girebilirsem, şu an iş arama durumundayım. İnşallah iş bulurum da bir işe girerim. Çünkü bir süreden beri işsizim ve kendimi gerçekten çok berbat hissediyorum. İnşallah yakında bir iş bulurum. Çünkü çalışmayı çok özledim. İnsan böyle işten ayrılınca, böyle bir süre yatınca işinin kıymetini anlıyor. Çünkü yatıyorsun abi, sabah kalkıyorsun, yapacak hiçbir şeyin yok. Yani bilgisayarla oynasan desen, yani oyun oynasan desen onu ne kadar yapacaksın yani? Hani ne kadar yapacaksın? Yani o yüzden insan böyle bir şeyle uğraşması gerekiyor. Benim için de bu YouTube oldu. Tabii ben çalışmaya başlayınca YouTube'a da aksatmayacağım. Çünkü benim YouTube hobim ve YouTube'u çok seviyorum.
Hop, burada da bir kırmızımız var. Dediğim gibi YouTube'u çok seviyorum. O yüzden bırakmayı düşünmüyorum. Burada videomuz ne kadar oldu acaba? Bakalım. 17 dakika olmuş. %9 şarjım var. İnşallah yeter. Bakalım. %5 hatta. Yapacak bir şey yok. Hop kalkalım. Arkadaşlar ben en iyisi videoyu kapatayım. Çünkü bu kapanırsa sıkıntı olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.